Merhaba, Yönetim Bilişim Sistemleri yani YBS konusuna yapacağımız bu özel incelemeye hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynakları şöyle bir ele alıp bu alanın ne olduğunu, ne olmadığını ve belki de senin için ne ifade edebileceğini anlamaya çalışacağız birlikte. O zaman hemen başlayalım mı? YBS dediğimizde, yani Yönetim Bilişim Sistemleri, akla ilk ne gelmeli? Kaynaklarda gördüğüm güzel bir metafor var, onu kullanayım. Sanki şey gibi, teknolojiyle iş dünyasını buluşturan bir köprü. Yani bir yanda yazılım var, veri analizi var, yapay zeka falan. Diğer yanda da pazarlama, finans gibi bildiğimiz işletme konuları. YBS tam bu ikisinin ortasında duruyor gibi.
Evet, aynen öyle. Ve o köprü benzetmesi çok doğru çünkü asıl olay teknolojiyi sadece hani bir araç olarak görmekten öteye geçip işin stratejisine dahil edebilmek. Yani sadece teknik bileyim ya da sadece işletme bileyim olmuyor. YBS ikisini bir araya getiriyor, teknolojinin iş hedeflerine nasıl hizmet edeceğini gösteriyor. Bu bütünleşme çok kritik.
Peki bu köprüyü kurmak için yani bu bölümde tam olarak ne gibi şeyler öğretiliyor? Kaynaklara baktığımda üç ana grup ders görüyorum sanki. Birincisi tabii ki bilgisayar ve yazılım temelleri. İşte Python, Java gibi programlama dilleri, veri tabanları, web, mobil geliştirme, hatta yapay zekaya, makine öğrenmesine giriş gibi konular.
Hı hı.
İkinci olarak işletme ve yönetim tarafı var. Pazarlama, finans, insan kaynakları, biraz girişimcilik, stratejik yönetim, yani işin mutfağı.
Evet, işletmenin temelleri.
Üçüncü de sanki bu ikisini birleştiren kısım, veri ve karar destek sistemleri. Yani veri analizi, iş zekası dediğimiz konu, hani veriden anlam çıkarıp karar vermeye yardımcı sistemler, bir de ERP, CRM gibi kurumsal yazılımlar.
Aynen öyle. Bu derslerin birleşimi gerçekten çok değerli. Çünkü mezun olan kişi hem teknolojiye hani belirli bir seviyede hakim oluyor, hem de o teknolojinin şirketin geneline, işte karlılığına, verimliliğine nasıl etki edeceğini anlıyor. Özellikle de dediğin gibi veri analizi ve iş zekası. Bunlar artık günümüzde olmazsa olmaz yetkinlikler. Yani veriyi konuşturabilen insanlara talep çok fazla.
Anladım. Bayağı geniş bir alan aslında. Peki bu kadar donanımla mezun olan biri iş hayatına atıldığında ne gibi rollerde çalışabiliyor? Kaynaklarda böyle birkaç popüler pozisyon sıralanmış. İşte sistem analisti diyor, veri analisti, yazılım uzmanı, BT danışmanı, proje yöneticisi, hatta kendi işini kurmak isteyenler için girişimcilik de bir seçenek olarak duruyor.
Evet ve işin ilginç yanı, bu roller sadece böyle havalı teknoloji şirketleriyle sınırlı değil. Yani bir bankada da, bir hastanede de, bir perakende zincirinde de, üretim yapan bir fabrikada da, hatta bir havayolu şirketinde bile bu uzmanlıklara ihtiyaç var. Neredeyse her sektörde.
Doğru.
Bu da bize şunu gösteriyor aslında, dijitalleşme artık sadece belli bir sektörün konusu değil, tüm iş dünyasının gerçeği. Teknoloji eskiden destek birimiydi, şimdi işin tam merkezinde.
Bu da bizi direkt geleceğe bağlıyor zaten. Kaynaklarda şey ifadesi dikkatimi çekti. Geleceğin meslekleri burada şekilleniyor. Oldukça iddialı. Yapay zeka, büyük veri, dijital dönüşüm, siber güvenlik. Bu alanlarda uzmanlaşmanın yolu YBS'den geçebilir deniyor. Bir de sürekli vurgulanan bir şey var. Öğrenmeyi öğrenmek.
Kesinlikle. O çok önemli bir nokta. Çünkü teknoloji inanılmaz hızlı değişiyor. Bugün öğrendiğin bir programlama dili, bir araç, 5 sene sonra belki de geçerliliğini yitirecek. O yüzden YBS mezunlarından beklenen sadece mevcut duruma adapte olmak değil, aynı zamanda o değişimi öngörmek, yeni şeyleri hızla kapmak ve hatta o dönüşüme liderlik etmek. Analitik düşünme ve problem çözme burada anahtar.
Teknolojiye de işletmeye de meraklıysan, hani böyle karmaşık sorunları çözmek hoşuna gidiyorsa, takım çalışmasına yatkınsan, analitik düşünüyorsan, geleceği düşünüyorsan, biraz da girişimci ruhun varsa, eğer bu özelliklerden bazıları sende de varsa, YBS'yi bir düşün derim diyor kaynaklar.
Evet, o profil tanımı oldukça yerinde.
O zaman toparlayalım biraz. İncelediğimiz kaynaklara göre YBS'nin cazibesi şuralarda yatıyor gibi. Hem teknik hem yönetim bilgisi veriyor, bir sürü farklı kariyer kapısı açıyor, neredeyse her sektörde iş bulma potansiyeli var, problem çözme gibi değerli beceriler kazandırıyor ve geleceğin dijital dünyasında liderlik edebilecek kişiler yetiştiriyor.
Şunu da eklemek lazım belki. Bilginin en değerli hali anlaşıldığı ve kullanıldığı zaman ortaya çıkıyor. YBS tam da bunu sağlıyor aslında. Teknolojiyi anla ve onu iş dünyasının gerçek sorunlarına çözüm olarak uygula. Bu beceri çok değerli.
Kapanış için de kaynaklardaki bir fikri sana uyarlayalım o zaman. Eğer hedefin sadece hani oturup kod yazmak değil de teknolojiyi akıllıca kullanarak iş stratejilerine yön vermek, çalıştığın yere veya kendi işine değer katmaksa, işte o zaman yönetim bilişim sistemleri senin için gerçekten ilginç bir alan olabilir. Ve son olarak seni şöyle bir düşünceyle baş başa bırakalım. Teknolojinin bu kadar hızlı değiştiği bir dünyada sen kendini sürekli geliştirmeye, yeni şeyleri öğrenmeye ve bu değişime ayak uydurmaya ne kadar hazırsın? Belki de günümüzün en önemli yetkinliği budur, ne dersin?